Ders arasına hoş geldin. Bu kısa molamızda şu Açık Öğretim Lisesi'ne ilk kayıt konusuna bir bakalım diyoruz. Özellikle de şu 13 Ağustos 2024'teki yönetmelik değişikliği sonrası kimler başvurabiliyor ona odaklanacağız.
Evet, iyi olur.
Senin için Milli Eğitim Bakanlığı'nın yönetmeliklerini, resmi duyuruları falan karıştırdık biraz. Hani süreci netleştirelim istedik.
Hı hı, iyi düşünmüşsün vallahi çünkü bazen kafa karıştırıcı olabiliyor bu konular. Belki şuradan başlamak iyi olur. Açık Öğretim Lisesi, biliyorsun, teknolojiyle birlikte yer, zaman sıkıntısı olmadan uzaktan lise bitirme şansı sunuyor.
Evet. İşlemler için de halk eğitimi merkezlerine başvuruluyor. Ve güzel tarafı ne biliyor musun? İlla ilk başvurduğun yere gitmek zorunda değilsin. Herhangi bir merkezden destek alabiliyorsun. Bu esneklik bence çok değerli. Yani özellikle şu son değişiklikle örgün eğitimden açık öğretim lisesine geçiş şartları niye oldu tam olarak? Yönetmelik bayağı bir detaylı gibi geldi bana.
Öyle, oldukça detaylı, evet ama hani 13 Ağustos 2024 güncellemesiyle gelen şartları daha anlaşılır kılmak için belki gruplayabiliriz. Ne dersin?
Olur, süper olur.
Mesela ilk grup ciddi kişisel veya ailevi zorluklar yaşayan öğrenciler diyebiliriz. İşte annesi veya babası vefat etmiş olanlar, devlet koruması altındakiler, hani ilgili kanun maddeleri var ya 2888 sayılı.
Evet.
Ya da koruyucu aile yanında kalanlar, evlatlık edinme öncesi bakım sürecindekiler, hakkında eğitim veya bakım tedbiri kararı verilenler. Yani hayatın getirdiği zorluklar nedeniyle örgün eğitime devamı sıkıntılı olanlar.
Anladım, anladım. Yani bu durumdaki öğrencilere bir alternatif sunuluyor aslında. Peki başka?
Bir diğer önemli grup, sağlık sorunları ve özel gereksinim durumu olanlar. İşte Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu raporu olanlar, Engelli Sağlık Kurulu raporu veya ÇÖZGER, yani çocuklar için özel gereksinim raporu diyoruz ya, o raporu olanlar.
Hı hı.
Ya da evde veya hastanede eğitim görenler. Bir de belirli hastalıklar listesi var. Ona göre Sağlık Kurulu raporu olanlar da yine Açık Öğretim Lisesi'ne geçebiliyor.
Tamamdır. Kişisel zorluklar, sağlık durumları, başka ne gibi ana başlıklar var? Yasal koruma durumu falan gibi şeyler var mıydı?
Var var, o da önemli bir kategori. Yasal koruma ve güvenlik diyebiliriz belki. Mesela can güvenliği nedeniyle ikametgahını geçici değiştirmek zorunda kalanlar var. Hani 6284 sayılı kanun kapsamında olanlar.
Evet.
Ya da maalesef Türk Ceza Kanunu'ndaki bazı ciddi suçların mağduru olan öğrenciler, onlar için de bir yol açılmış.
Peki ya özel statüler? Şehit yakını, gazi çocuğu gibi durumlar?
Kesinlikle onlar da unutulmamış. Harp veya vazife malulü sayılanların çocukları, şehit ve gazi çocukları, ilgili kanun maddelerinde belirtilen kişiler de bu hakka sahip.
Anladım.
Bu genel kategoriler dışında bir de sanki doğrudan öğrencinin okuldaki durumuyla ilgili çok spesifik maddeler vardı yönetmelikte, değil mi? O kısım biraz daha karışıktı sanki.
Evet, orası biraz daha öğrencinin kendi özel durumuna iniyor. Şöyle birkaç örnek vereyim istersen, daha netleşir. Mesela milli sporcu olanlar geçebiliyor.
Tamam.
Tutuklu veya hükümlü olarak cezaevinde bulunan öğrenciler, herhangi bir sebeple örgün ortaöğretim kurumlarında okuma hakkını kaybedenler, bu önemli bir madde.
Evet, bu sık karşılaşılan bir durum olabilir.
Aynen. Sonra sınıf tekrarına kalanlardan ama öğrenim hakkı devam edenler. Yönetmeliğin 591A maddesi diyor buna. Onlar da geçebiliyor.
Hı hı.
Şey var bir de, velisinin işi veya evi değişmiş, taşınmışlar ama gittikleri yerde çocuğun okuyabileceği uygun bir lise türü yok. O öğrenciler de başvurabiliyor.
Mantıklı.
Ortaokuldan mezun olmuş ama LGS'de tercih yapmamış veya yapmış ama herhangi bir yere yerleşememiş olanlar.
Onlar da mı dahil?
Evet, onlar da dahil. Ve son olarak 9. sınıfta özürsüz devamsızlık hakkını dolduranlar, yani devamsızlıktan kalma durumu yaşayanlar.
Vay canına, liste bayağı genişmiş. Milli sporcudan tut, devamsızlıktan kalana kadar anlaşılan örgün sistemde devam edemeyen farklı profildeki birçok öğrenci düşünülmüş.
Aynen öyle. Amaç o zaten, bir şekilde sistem dışına itilebilecek öğrencilere bir kapı açmak. Hatta liste daha da uzuyor. İşte yurt dışına çıkıp orada eğitime başlayacaklar. Diyanet veya bakanlık bünyesinde hafızlık eğitimi alanlar, lisanslı sporcular en az 3 yıl, sporcu eğitim merkezi öğrencileri falan.
Anladım.
Ama bak, burada çok çok önemli bir detay var. Bu saydığımız özel şartlardan birini taşımak tek başına yetmiyor.
Öyle mi? Ne gerekiyor başka?
Aynı zamanda en az ilköğretim okulu veya ortaokul mezunu olmak gerekiyor. Yani temel eğitim şart. Hatta liseden ayrılmış olsan da, lise mezunu olsan da, üniversiteyi bırakmış ya da bitirmiş olsan da, yurt dışı denklik belgen olsa bile eğer bu özel şartlardan birini taşıyorsan ilk kayıt yaptırabiliyorsun. Ama o mezuniyet şartı mutlaka var.
Tamam, bu netleşti. Yani hem özel şartlardan biri olacak hem de en az ortaokul mezunu olacaksın. Peki diyelim ki öğrenci bu iki şartı da sağlıyor. Başvuru nasıl olacak? Şu e-okul durumu bir şeyi değiştiriyor mu?
Evet, orası önemli işte, değiştiriyor. Eğer e-okulda bir kaydın yoksa, hani diyelim ortaokulu bayağı önce bitirdin, sistemde gözükmüyorsun.
Hı hı.
O zaman işin daha kolay. Gerekli belgeleri topluyorsun, herhangi bir halk eğitimi merkezi müdürlüğüne gidip ilk kaydını yaptırıyorsun.
Tamam, bu basitmiş.
Peki ya e-okulda kaydı varsa? Öğrenci şu an bir lisede kayıtlıysa mesela?
Hah, işte orada durum biraz farklılaşıyor. Eğer örgün eğitimde okuma hakkını kaybettiysen, yani okuldan atıldıysan diyelim, o zaman zaten en son okuduğun okul seni yönlendiriyor, açık öğretime geçebilirsin diye.
Anladım.
Ama diğer bütün o saydığımız özel mazeretler var ya, sağlık, ailevi durum, sporculuk falan.
Evet.
Onlardan bir nedeniyle geçmek istiyorsan, o zaman durumunu kanıtlayan resmi belgelerinle birlikte bulunduğun yerdeki il veya ilçe öğrenci yerleştirme ve nakil komisyonuna başvurman lazım.
Komisyona mı?
Evet, komisyona. Ve bu komisyonun onayı mutlaka gerekiyor, şart yani. Onların evet bu öğrenci açık öğretim lisesine geçebilir demesi lazım.
Anlaşıldı. Yani e-okul kaydı olan ve özel bir mazereti olan çoğu öğrenci için kilit nokta bu komisyon onayı.
Kesinlikle. Hatta küçük bir pürüz ihtimali daha var, onu da söyleyeyim. Çok nadir de olsa komisyon onay verse bile e-okul sisteminin teknik altyapısının da o geçişe izin vermesi gerekiyor. Bazen sistemsel bir engel çıkabiliyor.
Anladım, anladım. Bu komisyon ve sistem detayı önemliymiş gerçekten. Teşekkürler bu bilgi için. Evet sevgili dinleyici, Açık Öğretim Lisesi'ne ilk kayıtla ilgili güncel durum ana hatlarıyla böyle diyebiliriz. Umarım bu ders arası sohbetimiz senin için faydalı olmuştur.
Evet, umarım. Burada en önemli nokta galiba herkesin kendi durumunu, elindeki belgeleri dikkatlice inceleyip yönetmelikteki ilgili maddelerle karşılaştırması. Çünkü gördüğün gibi şartlar bayağı spesifik olabiliyor. Hani genel geçer bir durum yok çoğu zaman.
Kesinlikle öyle. Herkesin durumu kendine özel. O zaman bu molanın sonuna gelirken aklına şöyle bir soru bırakalım. Bu esnek eğitim modeli, yani açık öğretim lisesi, senin geleceğe yönelik kişisel hedeflerinle veya kariyer planlarında nasıl örtüşüyor ya da belki nerelerde ayrışıyor? Belki bir sonraki molana kadar bunu biraz düşünebilirsin. Şimdilik hoşça kal.